Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gül suyu yapımını anlatacağım. Bahçede, bizim bahçemizde pembe Isparta güllerimiz var. Oldukça güzel kokulu. Bunlardan toplayarak gül suyu yapımına başlayacağım. Daha sonra gül yapraklarımızı kopararak yıkama işlemine başlıyoruz ve iyice yıkanmalarını sağlıyoruz. Ve içerisine içme suyumuzu, distile suyumuzu döküyoruz. Sonra da gül yapraklarımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra buraya yine bir kap koyarak gül suyunun bu kabın içerisine toplanmasını sağlayacağız. Ve tenceremizin altını yakıyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını ters kapatıyoruz ve kaynama işlemine başlatıyoruz. Altını yaktık, kaynamasını görüyoruz, buharcıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun daha çok yoğun olabilmesi için üstüne buz koyuyorum. Yaklaşık bir saatlik kaynamanın sonucunda suyumuz toplandı. Gül suyumuz görüyorsunuz arkadaşlar. Tabağın içerisinde toplanan su. Bunu artık biraz soğuduktan sonra şişemize dökebiliriz. Gül suyu tabağımızı tenceremizin içinden aldık ve kalan gül yapraklarını süzerek bu gül suyundan da faydalanabiliriz. Bunu ezerek gül suyunun iyice çıkmasını sağlayacağız. Bunu da değerlendirebiliriz. Bu şekilde hiçbir gül suyundan arta kalan hiçbir malzemeyi atmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel tonik oluyor. Cildimizi sıkılaştırıp ferahlatabilir. Yazın yüzümüze spreyli bir şişede özellikle sıktırarak bundan oldukça Cildimizi serinletebilir, gözeneklerimizi sıkılaştırabiliriz. Bu şekilde gülümüz bitinceye kadar gül suyumuz devam edeceğiz. Çıkan suyu görüyorsunuz arkadaşlar. Tabağın içerisindeki biriktirmiş olduğumuz gül suyunu şişemizin içerisine döküyoruz ve daha sonra bu şişemizi direkt gül suyu olarak kullanabiliriz. Bu şekilde spreyli bir şişenin içerisine koyarsanız çok rahatlıkla yüzünüzde kullanabilirsiniz. Serinletici olarak, tonik olarak yazın çantanıza da taşıyabilirsiniz. Kalan güllerim, gül yapraklarımla gül yağı yapacağım. Bunun için önce gül yapraklarımı blenderın içerisine koydum ve blenderdan geçireceğim. Bunu küçük parçalara ayıracağım. Siz bunu ya blender'a koyabilirsiniz veya tahta kaşıkla da ezebilirsiniz. Gül yağı için malzemelerimiz sızma zeytinyağımız, gül yapraklarımız ve biraz önceki gül suyunun arta kalan suyun içerisinde erimiş olan gül yapraklarının suyu. Gül yapraklarının suyundan bir kepçe kadar zeytinyağımızın içerisine döküyorum. Sonra biraz da sıcak su ilave ediyorum ki zeytinyağı sıcakla birlikte içine koyacağım yapraklarının iyice özünü çıkarabilsin, ısınsın da. Bu şekilde biraz karıştırıyorum ve zeytinyağını iyice ısınmasını ve daha sonra da soğuması için bir 15 dakika kadar bekleteceğim gül yapraklarımı koymak için. Ezilmiş olan gül yapraklarımızı soğuttuğumuz zeytinyağı ve su karışımımızın içerisine döküyoruz. İyice bastırıyoruz. Zeytinyağımızın içerisine koyduktan sonra kavanozumuzun kapağını kapattık ve güneşli bir yere bunu koyacağım. Yaklaşık olarak en az 7 gün, en fazla 45 gün güneşin altında bekleteceğim. Ne kadar güneşin altında beklerse gül yapraklarının kokusu o kadar yoğun olacaktır. Daha sonra bunu hazırladığım bu karışımı güneşin altına koyuyorum. Güneş gören bir yere koydum ve 7 gün sonra karıştıracağım ve kokusunun yoğunluğuna bakacağım. Daha sonra bekleme sürecine gireceğiz ve en fazla 45 gün olacak şekilde bekleteceğim ve gül yağını bu şekilde elde etmiş olacağız.
Gül suyumuzu ve gül yağımızı böylece yaptık. Gelelim şimdi bunun gül suyunun faydalarına. Gül suyu cildi yatıştırmaya, renk eşitsizliğini gidermeye ve cildi nemlendirmeye yardımcı oluyor. Cildin pH dengesini koruyor, sivilce ve akneyi önlüyor. Mükemmel bir tonik, aynı zamanda ciltteki kirlerin giderilmesine de yardımcı oluyor. İltihap önleyici özelliği var. Özellikle gözaltı şişlikleriyle baş etmemizi sağlıyor. Bunun için gül suyunu buzdolabında beklettikten sonra pamuğa döküp gözaltınıza yerleştirirseniz ve birkaç dakika beklerseniz gözaltı şişliklerinizin indiğini gözlemleyebilirsiniz. Hassas ciltlerde dahi kullanılabiliyor. Kızarıklık ve tahrişi hafifletiyor. Hiçbir yan etkisi bulunmuyor. Yaşlanmayı yavaşlatıyor. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde cildi sağlıklı tutarak yaşlanma ile savaşıyor. Cildi yatıştırıyor. Egzama veya sedef hastalığınız varsa saf gül suyunun serinletici özelliği sayesinde cilt rahatsızlıklarınızın neden olduğu tahrişi yatıştırabilirsiniz. Cildi yeniliyor ve güneş yanıklarını yatıştırıyor. Gül yağının faydalarına gelirsek, kuru cilt için kurtarıcıdır. Alerjik cilt sorunları, egzama ve açık yara tedavilerinde kullanılıyor. Antiseptik özelliğinden dolayı mikropları öldürmekte etkili oluyor. Aroma terapi alanında kullanılıyor. Kişiyi stresten arındırıyor ve kendinizi huzurlu hissetmenizi sağlıyor. Gül yağının sakin kokusu ile nefes darlığı ve astım gibi solunum rahatsızlıklarını tedavi edebilirsiniz. Saç maskelerinde kullanılabilir. Sahip olduğu vitaminler sayesinde saçın ihtiyacı olan nemi karşılıyor. Gül yağının cilde faydalarına gelirsek, gün içinde eğer makyaj yapıyorsanız makyaj temizliği için birkaç damla gül yağını kullanabilirsiniz. Gül yağı ile cildinize zarar vermeden makyajdan arındırabilirsiniz. Gül yağı cildinizdeki makyajı temizlediği gibi oluşan kir ve yağı da cildinizden atacaktır. Sıcak şehirlerde ve sıcak mevsimlerde cildinizde lekelenme meydana gelen kişiler için gül yağı önerilmektedir. Çünkü gül yağı güneş lekelerini ciltteki görünümünü hafifletecek ve zamanla ortadan kaldıracaktır. Ufak yaralar oluşan cildinizi iyileştirmek için gül yağından faydalanabilirsiniz. Vitaminler sayesinde hücre onarımını hızlandırıyor ve ciltte oluşan egzama ve yara etkilerini gül yağı ile cildinize masaj yaparsanız kan dolaşımını hızlandırıp daha canlı görünmesini sağlayabilirsiniz. Cilt kuruluğu yaşayan kişilere gül yağı tavsiye ediliyor. Cildin nem dengesini koruyor, özellikle dirsek ve topuklardaki kurumayı yok ediyor. Çeşitli nedenlerden dolayı oluşan cilt çatlaklarına düzenli olarak sürüldüğünde çatlakları iyileştiriyor. Saçlarda görülen kepeklenmeyi, saç derisinin kurumasından dolayı kaynaklanan kepeklenmeyi önlemek için gül yağı da kullanabilirsiniz. Çünkü gül yağı saç derisini nemlendirip sağlık katacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle gül suyumuzu ve gül yağımızı yaptık. Umarım bunu çok iyi bir şekilde kullanırsınız, memnun kalırsınız. Siz de gülleriniz varsa veya piyasadan da satın alarak gül suyu ve gül yağını denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça güzel, kullanışlı cildimiz, saçımız, vücudumuz için kullanabileceğiniz tonik etkisi yaratan ve pek çok nimeti olan bir çeşit gül suyu ve yağı yapmış olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.